Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü hadis-i şerif, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talib'i vefatı anında ziyaret etmesi, ona Müslüman olmayı telkin etmesi, ancak onun Müslümanlığı seçmeyerek kafir olarak son nefesini vermesiyle alakalıdır. Ebu Talip, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası, Hazreti Ali'nin babasıdır. İsmi Abdümenaf'tır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babası vefat ettiğinde henüz annesinin karnındaydı. Efendimiz doğduğunda dedesi Abdülmuttalib'in himayesi ve koruması altındaydı. Dedesi vefat ettikten sonra amcası Ebu Talib'in himayesinde oldu. Ebu Talip onu çok fazla seviyor, onu koruyor, ona yardım ediyordu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğru sözlü olduğunu biliyor ve oğlu Hazreti Ali'ye de o hak üzeredir, ona uy diyordu. Ancak kendisine iman nasip olmadı. Maalesef son andaki Hazreti Peygamber'in Müslüman olması teklifine ve telkinine de olumlu cevap vermemiştir. Okuyalım. An Sa'id ibnil Müseyyeb rahimehullah. Sa'id bin Müseyyeb'den naklediliyor. An ebihi, babası Müseyyeb radıyallahu anh'tan naklediyor. Gale, Müseyyeb bin Hazn şöyle demiş. Lemma hadarat Eba Talibin. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın amcası Ebu Talib'e gelince el vefatü ölüm, yani ölüm alametleri. Henüz ölüm meleğini görmeden, ruhu çıkmaya başlamadan önce demektir. Zira ölüm meleğini gördükten, ruh bedeni terk etmeye başladıktan sonra iman ve tevbe geçerli değildir. Ayet-i celilede وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ اِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَلَّذ۪ينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ. Kötülükleri yapıp yapıp da kendilerine ölüm gelince ben şimdi hakikaten tevbe ettim diyenlerin tevbesi makbul bir tevbe değildir. Kendileri kafir olarak öleceklerin tevbesi de makbul değildir. Biz onlar için pek acıklı bir azap hazırlamışızdır buyruluyor.
Ruh bedeni terk etmeye, can çıkmaya başladıktan sonra tevbe ve iman geçerli değildir. O yüzden Ebu Talib'e ölüm gelince demek, ölüm alametleri gelince, ölümü yaklaşınca demektir. Ebu Talib'e ölüm alametleri gelince, yani ölmek üzereyken câehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatu vesselam ona, onun evine gitti. Fevecede indehu Eba Cehlin ve Abdullah ibn Ebi Ümeyye tebnil Mughira. Amcası Ebu Talib'in yanında ümmetin firavunu olan Ebu Cehli, ismi Amr bin Hişam ve yine Kureyş'in ileri gelen kafirlerinden Abdullah bin Ebi Ümeyye'yi buldu. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber amcasına dedi ki, ya ammi, ey amcam, kul la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur de. Kelimeten, bu kelimeyi söyle ki eşhedü leke biha indallah. Ben bu kelime sebebiyle yarın ahirette senin imanlı olduğuna şahitlik edeyim. Eşhedü cümlesi sıfattır. Öyle bir kelimedir ki bu. Eşhedü, ben şahitlik edeceğim. Leke, senin için. Biha, bu kelimeyi tevhidi söylemen sebebiyle indallah, Allah katında. Fekale Ebu Cehlin ve Abdullah ibn Ebi Ümeyye. Ebu Cehil ve Abdullah bin Ebi Ümeyye, bu iki kafir Ebu Talib'e şöyle dediler. Etergabu an milleti Abdilmuttalib. Baban Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevireceksin? Felem yezel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatu vesselam devam buyurdular. Ya'riduha aleyhi. Bu kelimeyi tevhidi amcasına arz etmeye, telkin etmeye devam buyurdular. Ve yu'idu lehu tilkel makale. Ve bu sözü ya ammi kul la ilahe illallah kelimeten eşhedü leke biha indallah. Ey amcam, la ilahe illallah sözünü söyle ki ben Allah katında senin imanlı olduğuna şahitlik edeyim. Ve bu sözü tekrarlamaya da devam ettiler. Ne zamana kadar? Hatta gale Ebu Talip, Ebu Talip söyleyinceye kadar ahira ma kellemahum fi ahiri teklimihim demektir. Harfi cer mahzuftur. Son söz olarak şunu söyleyinceye kadar.
Hüve ala milleti Abdülmuttalib. O yani kendisi, ben, babam Abdülmuttalib'in dini üzere yani şirk üzereyim. Ve eba ve yüz çevirinceye kadar, imtina edinceye kadar en yegule la ilahe illallah, la ilahe illallah demekten. Peygamber aleyhissalatu vesselam amcası son söz olarak babası Abdülmuttalib'in dini üzere, şirk üzereyim deyip la ilahe illallah demekten imtina edinceye kadar ona, amcasına kelimeyi tevhidi telkin etmeye ve amca la ilahe illallah de ki yarın ahirette senin mümin olduğuna şahitlik edeyim demeye devam etti. Bu sözü tekrar ettiler. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatu vesselam amcası Ebu Talib'e şöyle dedi. Ema tembih edatıdır. İntebih vestemi' ma egulu lek diye tefsir ediyorlar. Dikkat et, söyleyeceğimi iyi dinle demektir. İyi bil ki amca, vallahi Allah'a yemin ederim ki le estağfirenne leke, senin bağışlanmanı isteyeceğim, malem ünhe anke, senden yani senin affından nehyedilmediğim sürece. Feenzelallahu azze ve celle. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu ayeti celileyi indirdi. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ne peygamber ne de müminler için uygun değildir. Ne en yestağfiru lil müşrikine. Müşrikler için af dilemek. Velev kânû uli kurba. O müşrikler yakınları olsa da. Neden sonra? Min ba'di ma tebeyyene lehum, kendileri için açıkça belli olduktan sonra ne? Ennehum ashabul cahim, onların cehennemlik oldukları. Yani onların şirk üzere ölmek suretiyle cehennemlik oldukları açıkça belli olduktan sonra akrabaları bile olsa ne peygamber için ne de müminler için bir müşriğin, müşriklerin affını dilemek doğru değildir, uygun değildir. Ve enzelallahu Teala, Cenab-ı Hak şu ayeti celileyi de indirdi. Fi Ebi Talib'in, Ebu Talib hakkında. Fekale li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'e şöyle buyurdu. İnneke, şüphesiz sen ya Muhammed, la tehdi men ahbebte, sevdiklerini doğru yola iletemezsin. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Fakat Allah dilediği kimseyi doğru yola eriştirir. Ve huve a'lemu bil mühtedin. O doğru yola gelecekleri daha iyi bilir.
Bu hadis-i şeriften anlaşılanlar, kendisine ölüm gelen kimsenin canı çıkmaya başlamadıkça Müslüman olması geçerlidir. Şirk üzere ölen kimse cehennemliktir. Onu hiçbir vesile kurtaramaz. Hiçbir iyi amel işlemeyen kişi ömrünü la ilahe illallah ile tamamlarsa Müslüman olduğuna hükmedilir ve ona Müslüman muamelesi yapılır. Dilinin söylediğini kalbi de destekliyorsa bu Allah katında ona fayda sağlar. İnsana fayda verecek olan nesebi değil amelidir. Fayda verecek olan tabii sevgi değil, imani sevgidir. Zira Ebu Talip Hazreti Peygamber'i çok seviyor. Onu kendine ve evlatlarına önceliyordu. Ancak bu sevgi ona tabi olmaya, getirdiği dini kabule sevk edecek imani bir sevgi değildi. Dolayısıyla ona bir fayda sağlamadı. Şirk bütün hayır amellerini yok eder. Zira Ebu Talip Hazreti Peygamber'i savunmuş, sahip olduğu şeyleri ona feda etmişti. Ancak bütün bunlar şirki sebebiyle yok sayılmıştır. Müşrikler için istiğfar, onların affını dilemek nehyedilmiştir. Hadiste zikredilen ayetlerin sebebi nüzulü beyan edilmiştir. Yemin edilmesi istenmeden de yemin edilebileceği anlaşılmaktadır.